Galatasaray'ın muhakkak transfer yapacağı bir mevkiye geldik. Kaleci mevki. Şimdi buradaki gelişmeler ne? Bununla ilgili son durum ne? Ona bir bakalım, bir göz atalım. Farklı farklı isimler var. Hep beraber bu haberlere bakalım. Galatasaray Chelsea'de birinci kaleci olmak isteyen, bunu teknik direktörüne söyleyip teknik direktörüyle ters düşen Djordje Petkoviç ile ilgisi devam ediyor. 25 yaşında Sırp bir kaleci. Galatasaray son olarak teklif olarak 7,5 milyon euro kiralama, 15 milyon euro zorunlu satın alma şeklinde Chelsea'ye teklif yapmış. Neden 7,5 milyon euro kiralama? Çünkü güncel limitten 7,5 milyon euroyu düşmek için yapıyorlar. Yani bonservis verseniz daha çok rakam düşüyorsunuz. Böyle iki taksitmiş gibi yaptığınızda güncel limitinizi başka transfere harcayabiliyorsunuz. Djordje Petkoviç Türkiye'ye geldiği söyleniyor. Galatasaraylı yetkililerle görüştüğü ve anlaştığı, siz takımı halledin dediği söyleniyor. Hatta şu an Bodrum'da Galatasaray'ın yöneticisinin sahip olduğu bir otelde tatil yaptığı da söyleniyor.